Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Vakıfbank'tan kırk milyar liralık yeni kredi paketi açıklandı. Vakıfbank yerli üretimi desteklemek ve istihdamı korumak amacıyla imalatçı ve ihracatçı firmalara kırk milyar liralık yeni kredi paketi açıkladı değerli izleyicilerimiz. Vakıfbank'tan yapılan açıklamaya göre banka Türkiye ekonomisine sağladığı katkılara işletmelerimiz de ülkemiz de zaman kaybetmesin anlayışıyla bir yenisini daha ekledi. Üretim ve yatırım ortamını desteklemeyi ve istihdama katkı sağlamayı amaçlayan Vakıfbank, imalat, ihracat ve ithal ikame amaçlı ürün üretmek amacıyla yatırım yapacak firmalar başta olmak üzere stratejik öneme sahip sektörlerde faaliyet gösteren firmalara yönelik yeni bir kredi paketi oluşturuldu değerli izleyicilerimiz. Sektörde bir ilk olarak Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın politika faiz oranına endeksli şekilde kullandırılacak çıpa kredisi faiz oranı Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası politika faiz oranına bağlı olarak aşağı yönlü değişecek, ancak kredi vadesi boyunca yukarı yönlü bir faiz artışı da yapılmayacak değerli izleyicilerimiz. Vakıfbank'ın sunduğu, firmalara sunduğu kırk milyarlık kredi e, olayını, son dakika gelişmesini sizlerle paylaşıyoruz. Böyle önemli gelişmelere anında haberdar olabilme adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve linkini arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.